Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala.
Alt kule saldırı altında.
Evet arkadaşlar, hepinize yeni videodan, yeni Wild Rift videosundan selamlar. Bugün As oynuyoruz. Biraz geç kaldım. O Vitrax çok güzel. Biraz geç kaldım oyuna. Sana iki seviye olmuşlar çok. Ama biz gene Vitrax'la ne yaparız? Keseriz abi. Hiç sıkıntı değil.
Bir rakibi katlettin.
Hiç sıkıntı değil. Kes onu da kes. Hiç sıkıntı değil bizim için.
İkide iki.
ikide iki çok güzel.
Bir rakibi katlettin.
Geldiğimiz gibi ikide iki attık.
Rakip katledildi.
<clears throat> Biraz geç kalmış olabiliriz ama ikide ikimizi de attık. Hemen şöyle şunlara bir şey yapalım. Yok olun siz, siz yok olun. Evet bakalım. Oha lan, bu Telegram'da bazı kanallara üye olmuş olabilirim.
Rakip katledildi.
Oğlum gel lan. Gel lan gel. Vay yine gel. Varus da geldi gelme. Büyük geldi lan gel. Gel oğlum gel. Böyle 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 böyle. Şunu şöyle bir alayım. Bir base atacağım. Şunları bir kovaladıktan sonra. Şöyle hemen. O gelme ya. Hadi iki dakika şu bildirimleri kapatma. Çok güzel. Aga. Bir dakika.
Rakip katledildi.
O kim köpeksin? Kim köpeksin, benim takım arkadaşımı öldüreceğim. Ha, gelsene. Köpek. Kırmızı kırmızı şey verin bana, örtü verin. Yok edeyim ben bunu ya. <clears throat> Yani Blitzrax aga çok güzel destek ya. Destek karakteri harbiden. Blitzrax çok iyi bir karakter. Oynayışını biliyorsan çok iyi. Bak şimdi adam oradan çekecek. Ben yüzde doksan eminim.
Takımından biri katledildi.
Güldür onu bak izle. Aga. Kesemedik ama gene de Blitzrax'tan iyisini bulmam. Ya oğlum gel lan şuraya. Öl git.
Rakip katledildi.
Öl git sen.
Takımından biri katledildi.
Ya beni mi kessin? Beni mi kessen?
Rakip ikiledi.
Kesti.
Son nefesini verdi.
Beni kesti. Yapacak bir şey yok.
Hemen nasıl gitmiş oraya baksana. Kuleye alacaklar sanki. Aga yani şimdi geldin.
Alt kule saldırı altında.
Hemen gitmem lazım. Manayı aldım. Mana o dakikada gelmesi çok kötü oldu ya.
Seriye bağladı. Alt kule saldırı altında. Buraya kadar.
Gelin lan şuraya. Gel. Köpek seni. Kaçamazsın lan artık. Bizim de bir ismimiz var oğlum.
Bir rakibi katlettin.
Siz kim köpeksiniz? Benim kulemde benim takım arkadaşımı öldüreceğiniz. He? Siz kim köpeksiniz lan? <clears throat> Bak ya Blitrax nereden gitti? Blitrax git oradan. Git aga git.
Rakip katledildi.
Aga kaç. Dedim belki giderim şeyini olur.
Son nefesini verdi. Alt kule saldırı altında.
Aga Blitrax beraber oynamalıyız ya. O Ejder'e girdiler.
Rakip katledildi.
Ejder'den alırız aslında onları.
Rakip takım ejderi katletti. İlk kule yerle bir oldu.
Aga ya.
Takımından biri katledildi. İkide iki. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Üçte üç.
Üçte üç attı. Ben dedim şu alttakini bir alayım.
Durdurulamıyor.
Bu da çok oldu. Bak beni fark etti mi? Etmemiş. Gel lan şuraya sen de. İlk seni. Seni gidi. Kim köpeksin lan? He? Oo. Güzel hareketler öğrenmişiz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yan alıp seni bitiriyoruz. Blitrax çek onu ya. Varus buradan gelecek. Buradan mı geldi? Bak. Varus nerede bu arada?
Rakip katledildi.
<clears throat> Ben bırakıyorum. Sivik kapışsın. Ben arada gireyim onu alayım.
Aga izle şimdi. Film şimdi başlıyor. Olaf da orada.
Tehlike.
Doğru sıçra hemen. Oo aga ya. Kötü oldu bu.
Ezip geçiyor.
Oha.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Bir, bir an dedim belki üçte üç atacak ya. Kuleyi alsak bizim için çok iyi olacak. Vur donduru.
Bir rakibi katlettin.
Bittin oğlum sen bizim için. Kuleyi biraz vuralım da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kule vur, kule vur. Çık kuleden, çık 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 çık.
Rakip katledildi.
Kuleyi alırız ya.
Takımından biri katledildi.
Kule vur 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 vur. Kuleye vur. Kuleyi aldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aldık, çok güzel oldu.
Takımından biri katledildi.
Hemen tekrar gidiyoruz. Aa, ortaya bir destek, destek gidelim. Mide bir destek gidelim biz. Baksana sen kim köpeksin benim takım. Arkadaşım öyle hareketler yapıyorsun. Fizz. Bittin lan benim gözümde. Evet. Varus da orada bak. Fizz de burada bak, izle. İyi izle. Bak nasıl geliyorlar nasıl. Oo, Zed de burada.
Rakip katledildi.
Bak aga izle. Aga dondur, dondur atacaksın şuna. İşi bitecek ya orada. Yürüyün lan şöyle. Bir itiraf yanımda kal, keseriz ikisini. Al oğlum. Aga ya. Aga onu dondurmuşuz. Bizim sayemizde kill almasınlar. Oğlum gel lan. Gel lan, senden korkan senin gibi olsun. Sizden korkan senin gibi olsun. Çakal karşınıza.
Takımın vadinin alametini katletti.
Gelin lan. Gelin lan oğlum.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Sizden korkan sizin gibi olsun. Ne diyor kuleyi de al. Al aga al. Siz bir bok da yapamaz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel lan şöyle. Gel oğlum, nereye kaçıyor?
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Oğlum gelsene ya. Oğlum gel. Gel sen kim köpeksiniz?
Gelin lan oğlum, benle Blitrax tek yeter size. Oğlum durdur şunu. Bak bitir şunun işini ya. Şuraya. Çok yaşamadın mı oğlum sen?
Bir rakibi katlettin.
Çok yaşamadın mı? Ha, gel sen de gel gel. Sen de çok istiyorsan gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Oğlum. Fizz'e mi güveniyorsun? Yerim lan onu. Gir aga. Aga kaç. Fizz de aynı burada. Oh bak Fizz tekrar geldi. Aga kesme bizi, kesme ya.
Üst kule saldırı altında.
Evet. Kill almaya devam.
Rakip katledildi.
Arkadaşlar bu maç kill almak değil de takım arka arkadaşlığı desek daha mantıklı olur ya. Bak.
Bir rakibi katlettin.
Bak burada direkt çalınır. Bana küfür etmiyorlardır bunlar. La oğlum. Bir aga şükür ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Bir kes şunu.
Rakip katledildi.
Kestik. Bir itrak çekse yok mu onu? Süper olur. Bak Varus'u alacak. <clears throat>
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladı.
Aga. Salacaktım he. altıya üç gidiyoruz. Çok güzel. Şöyle bir desteğe çıkalım. Aga bildirim gelmesin. Oğlum siz hayırdır? Kim köpeksiniz oğlum? Kim köpeksiniz lan siz? Oğlum bir de sıçra atsan.
Rakip katledildi.
Oğlum şimdi kim köpeksin lan sen?
Alt kule saldırı altında.
Çek onu. Çek onu. Ölsünler ya. Neyi yaşıyorlarsa bunlar. Oğlum it gibi gel benim.
Rakip katledildi.
İt gibi.
Alt kule saldırı altında.
İt gibi gel benim. Köpek gibi gelirsiniz böyle.
Aman vermiyor. Bir rakibi katlettin.
Rakip takım tabi teslim olur.
Kule yıkıldı.
Tabi teslim olur. Böyle on iki dakikada maçı bitirdik. Süper maç oldu.
Zafer.
Hepinizi seviyorum. Yeni bir Wild Rift videosundan sonuna geldik. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.